Uzun bir aradan sonra herkese merhaba arkadaşlar. Bayağıdır görüşemedik. Türkiye'de aile ziyaretindeydim. O yüzden video yapamadım. Ama şimdi döner dönmez videolarıma başladım. Arkamda da Mercedes'in en son gelen elektriklisi EQB var. GLB platform üzerine kurulmuş tam elektrikli EQB. Şimdi de bunu test edeceğiz. Şöyle ön tarafından gene başlayalım. Zaten tasarım dili gene aynı. Hiçbir fark yok. Sadece biraz daha EQA ve S arasında bir kompakt SUV araç. Burasında gördüğünüz gibi kamerası var. Burası komple piyano rengi ve buralarda ince ince böyle çizgiler var. Artık buz eritmek için mi falan onu bilmiyorum. Burada belki radar sensörünü buraya yerleştirmiş olabilirler büyük bir ihtimalle. Buralarda böyle hava kanalları var. Aşağıda ve yukarıda da gerçek hava çıkışları da var. Sadece ortada bir tutucusu var böyle. Farlar full matrix LED farlar değil, LED ama herhalde ekstra daha full mercekli LED farlar da alınabiliyor. Buralarda da LED High Performance yazıyor. Ön tasarım dediğim gibi diğer araçlarıyla, elektrikli araçlarıyla Mercedes'in neredeyse aynı arkadaşlar. Burada ortada da böyle gördüğünüz gibi gene aynı LED sürüş ışığını bu araçta da koymuşlar. Mercedes'in arması burada olmazsa olmaz. Böyle ön kaputta buralardan çıkıntılı. Bunlar bayağı güzel olmuş. Şöyle gördüğünüz üzere araç EQA'dan baya baya büyük arkadaşlar. EQS ile EQA arasında bir araç. Ve bayağı arka taraf falan böyle düz. O yüzden bana G klası biraz andırıyor araç. Onun biraz yuvarlak hali. Tabii ki G klas çok üst segment bir araç ama hani tasarım olarak bana andırıyor. 304 Matic ve 350 4Matic olarak sadece 4 çeker olarak alınabiliyor bu araç. EQA'daki gibi 4 çeker ve 2 çeker seçeneği yok. Ve 419 kilometrede menzile sahip. Şöyle dolaşırken bu bilgileri de sizlere vereyim. 66.5 kW bataryası var. Yani EQA ile aynı bataryası olduğu için EQA'dan biraz daha menzili düşük. Onda 427 kilometre menzili vardı. Bunda da 419 kilometre. Şöyle şarj portuna girelim. Buralarda gene böyle güzel kapaklar var. Kaliteli, Mercedes'e yakışır şekilde. 100 kW'a kadar da aynı EQA'da olduğu gibi hızlı şarj alabiliyor. Ve 11 kW'da AC şarj alabiliyor. Şarj kapasitesi bu bataryalar için yeterli. 66 kW, 66,5 kW net batarya kapasitesi var. Buradan da şarjı durduruyoruz. Gördüğünüz araç 6.2 saniyede 304 Matic'te 8 saniyede 100'e çıkıyor arkadaşlar. Şöyle bagajına da bakalım. Buradan böyle Mercedes armasından açılıyor. Altında kamerası da var. Böyle elektrikli olarak açılıyor. Ve gördüğünüz gibi bu araç 7 koltuklu, 7 koltuklu olarak da alınabiliyor. 465 litrede bagajı var. Ama tabii ki koltuklar yatıkken aracı bayağı çocuk koltuğu falan kullanıyorlar. O yüzden koltukları açıp alt tarafta şurada ufak bir bagajı var. Onları falan gösteremiyorum. Burada tip 2 kablosu var. Şurada da normal duvar şarj kablosu var. Böyle gördüğünüz gibi buralardan, şu kırmızılardan koltuklar yatırılabiliyor. Ve buralardan böyle çekip açılabiliyor.
Buralarda koltuk kafalıkları böyle açılıp kapanabiliyor. Diz mesafesi bayağı az ama şu koltuklar ileriye gidebiliyor. Onu içeriye geçtikten sonra göstereceğim. Koltuklar yattıktan sonra da ikinci sıradaki koltuklar 1620 litreye kadar bagajı büyüyor. Bagaj hacmi bayağı iyi arkadaşlar. Aracın toplam ağırlığı da 2175 kilogram. Model 3'ten neredeyse 300 kilogram daha ağır. Gördüğünüz gibi EQB 350. Bu büyük motorlu olanı yani. Burada böyle silgisi. Arkası bayağı böyle dümdüz ve off-road araçlara benziyor. Böyle ön tarafa geçelim. Kapılar falan Mercedes kalitesini hissettiriyor. Buralar falan her taraf fitil. Şuralarda böyle imitert deri var ve böyle kırmızı dikişler güzel olmuş. Şu aşağıya kadar kaliteli malzeme ve bu aşağıda ABS sert plastik kullanmışlar. Kapı kulpları falan böyle hep off-road tarzında. Biraz da arazi aracı gibi zaten kompakt SUV bir araç. Burada böyle manuel baldır desteği var. Bunlar güzel olmuş. Koltukların kalitesi falan çok güzel arkadaşlar. Şuradan hemen torpidoya da bakalım. Torpido da bayağı büyük. Hem burada hem burada. Burada da ufak bir göz var. Buralar böyle. Koltukları buradan ayarlıyoruz. İleri geri full otomatik. 3 tane de hafızası var. Şöyle arka kapıyı açalım. Ve iç hacmi baya baya geniş. Diz mesafesi falan süper. Çok güzel diz mesafesi var. Bayağı da yüksekte oturuyoruz. Burada hafif bir tüneli var. Şurada bir tane USB-C çıkışı var. Şuralarda böyle havalandırma çıkışları. Şurada ufak bir böyle göz. Burada fileler de bu şekilde. Şuralar gene sert plastik. Bu ön taraf döş gene aynı EQA, EQS ile neredeyse hiç fark yok. Sadece şu havalandırmalarda falan ekran aynı arkadaşlar. Direksiyonda çok farklı görünmüyor hatırladığım kadarıyla. Burada böyle bir kol dayama ve bardaklıklar şuradan şöyle çıkıyor gene ve kaliteli bir bardaklık oluyor böyle. Burada kayak takımları için boş alan yok. Ama bu ortası sadece kendi başına yatabiliyor kayak takımlar için. Bu da güzel bir seçenek. Bazı araçlarda böyle tercih ediyorlar. Bence bu da çok güzel. Koltuklar böyle içleri alkantara deri. Şöyle hemen çıkayım. Sizlere şu koltukları göstereyim. Böyle ileriye çekebiliyoruz. Ve böyle burayı çektiğimiz zaman arkaya bu şekilde geçiyoruz herhalde. Başka bir şekilde öne doğru yatma ayarını bulamadım. Herhalde öne doğru yatma yok. Sadece bu şekilde arka tarafa geçiyoruz. Ön tarafa iyice çektiğimiz zaman arkada bayağı diz mesafesi oluşuyor. Yani boylu bir insan da rahat bir şekilde oturabilir. Kemerleri de böyle buraya sıkıştırabiliyoruz. Şunu da şöyle arkaya çekeyim.
Şöyle ön camı indireyim. Ön cam tek arkadaşlar, çift değil. EQC'de bildiğiniz gibi çiftti. Arka camı da şöyle açayım sizlere göstereyim. Bunun iyice aşağı kadar inmesi çok hoş olmuş. Tabi araç yüksek olunca bu aracın tasarımıyla ilgili bir şey aslında. Yani bilerek yaptıkları bir şey değil. Tasarım, araç çok alçak oldu. Mesela Model 3'te inemiyor. Niye? Çünkü kapıda burada kaporta bölümü çok az. Camı indirecek yerleri yok. O yüzden çoğu araçta bu camlar sonuna kadar tasarımdan dolayı inmiyor. Bazı araçların buraları böyle çok fazla geliyor falan. O yüzden camı tam indiremiyorlar. Şöyle motor odasını da açayım. Bu araç dediğim gibi 4 çeker ve 292 beygir. Bu şu anda test ettiğimiz araç. Böyle buradan açıyoruz. Burada bir tane piston var. Şu anda motor çalışıyor. Böyle gördüğünüz gibi normal fosil araç platformuna elektrikliyi uydurmuşlar. Dışarıdan doğuştan elektrikli gibi görünse de gördüğünüz gibi burada bir fosil araç motoru sığacak yer var. Zaten GLB'nin platformunun üzerine yapılıyor araç. Burada böyle elektrik komponentleri, her şeyi buralarda. Tabi arkada da motor var. Arkadaki motoru göremiyoruz. Sürüş farları da bu şekilde yanıyor. Şöyle ön tarafa geçelim artık. Gene baldır desteği burada da böyle manuel olarak güzel olmuş. Oturumu çok iyi aracın. Şöyle gördüğünüz gibi bütün aydınlatmalar buradan yönetiliyor. Buradan gördüğünüz gibi sisler yakıyoruz. El freni de buraya koymuşlar. Hafızalı koltuklar gene burada. Direksiyon böyle. Şuradaki ekran EQC ile EQA ile aynı. Başüstü ekranı yok ve şöyle ortada çerçevesiz güzel bir aynası var. Bu yukarıdan böyle perdeyi açabiliyoruz. Camı açıp kapatabiliyoruz. Açılır cam tavanı. Çok da kaliteli. Böyle perde de ortadan hem arkaya hem öne doğru uzuyor. Elektrikli olarak açılıyor. Şimdi iyice kapatmayacağım. Gördüğünüz gibi orta konsolda bu şekilde arkadaşlar. Buralardan klimaları yönetiyoruz. Burada böyle iki tane bardaklık ve bardaklıkların bu sıkıştırma şeylerini kapatabiliyoruz. Ve buradan tekrar açabiliyoruz. Şurada bir tane USB-C çıkışı. Burada böyle piyano rengiyle kaplanmış bir kapak var. Kayar kapak. Ve buraya da telefonumuzu koyup şarj edebiliyoruz. O da fena değil. Burada gene touchpad var. Buradan sürüş modlarını değiştirebiliyoruz. İşte kamerayı açabiliyoruz. Medya falan hepsini yönetebiliyoruz. Buraya da elimizi dayıyoruz. Gene burada iki tarafa açılan küçük bir böyle kol dayamanın altında göz var. Ve içinde de iki tane USB-C girişi var gene. Her tarafı USB-C yapmışlar. Şuradan bagajı da açıyormuşuz. Buralarda aynalar falan bu şekilde arkadaşlar. Burada mikrofonu var. Şöyle gördüğünüz gibi sol taraftan adaptif cruise kontrol ve buradaki ekranı şu yukarıdan burada bu sol taraftaki ekranı Ve şuradan da şu yukarıdan da sağ taraftaki ekranı ve ses medyayı kontrol edebiliyoruz. Ve şuralar dokunmatik. Buraya böyle bastığımız zaman bu şekilde kullanım bilgileri geliyor. Hatta şuna geriye bastığımız zaman menü geliyordu herhalde. Şöyle. Ve buradan dokunmatik ekrandan böyle navigasyon, asistans, telefon hepsinin arasında gezebiliyoruz. Mercedes'in bunlar çok güzel. Buradan kadranı değiştirebiliyoruz. Klasik, modern. Evet, bir kere daha basalım. Şu anda moderne geçtik. Böyle bayağı da güzel oldu. Bir kere şuna tıkladığımız zaman anlık kullanım bilgilerine falan ulaşıyoruz. 366 kilometre maksimum menzilimiz var. 328 kilometrede minimum, artık onu bilmiyorum. Ama maksimum 366 kilometre aşağıda yazıyor. Böyle burada güç, anlık güç kullanım göstergesi. Sağ tarafta işte ivmelenme, jevnkjøring, yani böyle daha sakin sürüş. Burası da, yani bu da enerji kullanım göstergesi. Buralar böyle. Bu havalandırma menfezleri bayağı güzel duruyor arkadaşlar. Buralarda gene ambient aydınlatmalar. Evet arkadaşlar, şöyle bir de test sürüşü yapalım. Kemerlerimizi böyle bağlıyoruz. Buradan koltuğumuzu ayarlayalım. Araç. Böyle start stop düğmesini gene Mercedes buraya koymuş. Ve drive aldığımız zaman direkt yolumuza çıkıyoruz. Böyle biraz ön tarafını da kaputu görmemiz de bayağı güzel oluyor. Mercedes'in çoğu arabalarında bu şekilde. 6.2 saniyede 0-100'ü var. O da fena değil yani, aracın beygiri bayağı güzel arkadaşlar. Şöyle hemen yola çıkalım. Gerçekten de çok güzel toplaması var. 2.2 ton ağırlığı da bayağı var. EQC bildiğiniz gibi 2.5 ton. Model X ile aynı. Yanlış hatırlamıyorsam Model Y 2 ton. Bu Model Y'den bile 200 kilo daha ağır. Yalnız şu ön tarafı işte tabii fosil bir araçtan çevirme olduğu için herhalde bayağı büyük tutmuşlar. Bu aracın iç hacmi daha da büyütülebilirdi. Bunlar bence daha hala geçiş aşamasında çıkarılan elektrikli araçlar. İleride bu platformlar komple değişecek diye düşünüyorum. Direksiyon tepkileri falan çok güzel. Araç ağır da olduğu için yolda bayağı güvenli gidiyor. Enerji kullanımı bu büyüklükteki bir araç için biraz bana fazla geldi. Neredeyse 19 kW'a yakın 100 kilometrede enerji kullanımı var. EQS'den birazcık düşük. Şu toplaması hoşuma gitti arkadaşlar.
Şöyle bir de tünele gireyim hızlıca. Nisan ayında da EQE gelecek. O da çok merakla beklediğim bir araç. Daha ulaşılabilir araç. Yani Norveç'te daha ulaşılabilir hiç yoktan. EQS bildiğiniz gibi Türkiye'de yaklaşık 4,5 milyon falan oldu şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gece içi bayağı güzel. Buralarda falan güzel böyle ambiyent aydınlatmalar var. Mercedes bütün araçlarında bu aydınlatmayı uyguluyor zaten. Şurada böyle 3 tane gösterge var. Akselerasyon, ayarlı sürüş Türkçe'ye çevirecek olursak ve kendi gidiş gibi, hani ayağımızı gazdan kestiğimizdeki gidiş gibi. Ne kadar herhalde burada dereceleri artırıyor. Ne kadar çok agresif sürersek, yani ivmelenmeyi çok yaparsak onun derecesi artıyor. Burada grafik çiziyor yani bir şekilde. O da bizim ne derece ekonomik sürdüğümüzü gösteriyor herhalde. Anladığım kadarıyla öyle. Böyle max power çıkıyor buradan gaza çok bastığımız zaman. Bunlar sırf ekonomik olarak kullanmak için şoförü yönlendiren göstergeler. Bunu önceki Mercedes'lerde dikkat ettim miydi bilmiyorum ama böyle değiştirebiliyoruz. Sadece şuraya bastığımız zaman enerji kullanım menüsüne girdiğimizde geliyor. Evet, biraz erken yaktık. Ama gene de durdu sağ olsun. Aracın viraj performansı falan da güzel. Biraz yüksek araç olmasına rağmen. 8 saniyede de 304 Matic'in 0-100'ü var. Maksimum hızına da hemen şurada bakayım arkadaşlar. 160 kilometre maksimum hızı var. Norveç'te 500 bin kronla, yaklaşık 500 bin kronla 300'lüğü başlıyor. 350'liği de 600 bin krondan başlıyor. Tabii ki Mercedes'e bir sürü ekstra alabiliyoruz. Gene aynı bunlarda da ekstra bir sürü seçenekler var. Bu 360 derece kamera falan hep ekstra. Bunlar istense alınmaya da biliyor. Şöyle gene de bakayım. Evet, 354 Matic'i 600 bin krondan başlıyor. 4 çeker bir araç olmasına rağmen çeki demiri alamamamız bence eksiklerinden birisi. Ve bayağı da enerji kullanımı bayağı da yüksek. O da bence aerodinamiğinin biraz kötü olmasından ve ağır olmasından aracın. Şimdi şöyle kapalı bir yere girdim. Işıkları bir görelim dedim. Evet, şöyle gece aydınlatmalara bakarken burada bir Model Y buldum. Model Y ile de böyle büyüklüklerini yarıştırayım dedim. Ön tarafta aydınlatmalar, sürüş lambaları bu şekilde yanıyor. Farlar, mercek farlar. Gördüğünüz gibi.
Model Y ile farkını da buradan görüyorsunuz. Neredeyse aynı büyüklükte araçlar. Bunun arka tarafı biraz daha uzun. Sanki Model Y biraz daha uzun gibi. Çok az bir şey Model Y uzun. Böyle arkadaşlar, arka farlar da gene EQA'ya çok benziyor. Bu şekilde yanıyor. Buradan böyle açtığımız zaman içinin aydınlatmaları böyle sarı. Burada gene sarı bir aydınlatma var. Buradan böyle kapatıyoruz. Kırmızı yanıyor buralar, standart Mercedes. Herhalde aracı çalışır durumda bıraktığım için burayı açamadım. Ama orada da aydınlatma var. Kapı içlerinde böyle aşağılarda normal aydınlatma var. Ve buralarda EQB ayrıntısı bu şekilde böyle yanar durumda. Bu ambiyent aydınlatmalarında rengi bildiğiniz gibi değişiyor. Ve buralarda da var böyle gizli ışıklar. İçi de böyle arkadaşlar. Buralarda gördüğünüz gibi okuma lambaları da mevcut. Hem sağda hem solda. Mercedes standart. Buralardan böyle yakıyoruz. Şu ortaya bastığımız zaman da buraları yakıyoruz. Böyle sarıya yakın ama çok kötü durmayan güzel bir led aydınlatması var. Sos arama falan buralarda. Evet arkadaşlar, şöyle biraz daha test ediyorum. Aracın sürüş dinamikleri falan bayağı hoşuma gitti. Böyle güven veren bir sürüşü var. Toplamasına zaten diyecek yok. Böyle çok güzel bir toplaması var. Kurşun gibi topluyor. Şöyle bir de silgilerine bakayım. 3 tane püskürten, silginin üzerinden değil böyle dışarıdan püskürten çok kararlı çalışan silgileri var. Böyle bayağı sert çıkıyor silgiler ve buraya kadar da siliyor. Kör noktası da çok az, böyle bükük içine az tünü. O da güzel. İç ortam gürültüsü sanki bana biraz EQS'den birazcık kötü gibi geldi. Tabi normal. EQS daha premium bir araç. Ama sürüş dinamikleri bence aynı. Böyle viraja falan girdiğimde çok güven veriyor. Yüksek bir araç olmasına rağmen. Şu kollardan enerji kazanımını ayarlamayı bayağı seviyorum. Kaygan zeminlerde, yolun kaygan olduğu zamanlarda falan bu enerji kazanımını çok fazla yüksek tutmamamız lazım. Yani kullanmaya dikkat etmezsek ayağımızı gazdan çektiğimiz zaman araç frenlediği için kaymaya sebep olabilir. Tesla'da da buna nasıl dikkat ediyoruz? Ayağımızı gazdan çekmeye dikkat ediyoruz. Önceden ayarlıyoruz. Yani ayağımızı gazdan çok çektiğimiz zaman bildiğiniz gibi frenliyor. Frenlemesini engellemek için de tek pedal kullanımını öğrenmemiz yetiyor. Adaptif cruise kontrol falan her şey araçta var. Hız limiti ayarlama, direksiyonu falan yönetiyor yani. Öndeki araca mesafemizi ayarlıyoruz. Bunlar artık bildiğiniz şeyler. Bagaj hacmiyle, büyüklüğüyle ve 7 koltuklu alınabiliyor olmasıyla araç gerçekten güzel bir araç. İşte dediğim gibi eksiklerinden birisi 4 çeker olmasına ve büyük bir araç olmasına rağmen çeki demiri alınamaması Norveç'te arandığı için bir eksisi. Ama Türkiye'de zaten çok kullanan yok. Böyle hız kesicilerden falan çok kararlı, tok amortisör sesleriyle geçiyor. Mercedes ileride şarj hızlarını kesin artıracaktır. Sadece EQS'te 200 kW'a kadar alabiliyoruz. Ama bu araçta EQA'da, EQC'de de herhalde 120 kW falan. Yanlış hatırlamıyorsam bunda da 100 kW. Tabi biraz daha hızlı olsa daha iyi olurdu ama 66 kW batarya için kötü sayılmaz. Gene yarım saatte bu araç %80'e rahat bir şekilde dolar. 11 kW AC şarjla zaten fazlasıyla yeterli. Şöyle gene park edeyim. Burada şarj ediyorlar. Bu test aracı. Çok da güzel bir geri kamerası var. Aynı diğer EQ modellerinde olduğu gibi buraya bastığımız zaman da böyle park almış oluyoruz. El freni de burada ekstra çekebiliyoruz. Evet. Kemerlerde otomatik gergi falan yok. Standart kemerler. Evet arkadaşlar, gene bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrar başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.